Xiaomi telefonunuzun şarjı çabuk bitiyorsa bu göstereceğim şeyi yaparsanız şarjınız daha uzun gidecek. Şimdi arama kısmından uygulama kasası bölümüne geliyoruz. Burada bakın, bu uygulama kasasında bu bulut gibi çalışan bir sistem olduğu için devamlı kendini güncelliyor ve haberleri vesaire, hava durumunu, işte bir sürü şey var burada. Attığınız adımları vesaire her şeyi görebiliyorsunuz. Bu da kendi devamlı güncellediği için şarjınızı bitiriyor arkadaşlar. Ben bunu kullanmıyorum açıkçası. Kullanan da çok azdır diye düşünüyorum. Bu da telefonumuzun, Xiaomi telefonumuzun şarjını etkileyen bir şey. Bunu şurada sağ üst köşesinde bu uygulamanın ayarlar bölümü var. Bakın burada tavsiye edilen bölümü var arkadaşlar. Burada tavsiye edilen bölümünde yanında eksi işareti olanları kaldıralım arkadaşlar. Kaldıralım ve ne kadar çok kaldırırsak buradan daha az şarjının bitmesini sağlamış oluruz. Şöyle geri geldiğimizde haber bölümünü de kaldırdım. Bakın burada birçok şeyi kaldırmış oldum arkadaşlar. Böylelikle Xiaomi telefonumuzun şarjının daha hızlı, daha çok dayanmasını sağlayacağız. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.